Bunun şifresi. Yani bu KYS sistemine girdiğimiz.
Gençlik ve Spor'la Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı TÜBİTAK ve Türkiye Teknoloji Takımı Vakfı'nın ortak çalışması sonucu Deneyap Teknoloji Atölyeleri için öğrenci seçme sınavı başladı. 11-31 Ekim 2021 tarihleri arasında adayların seçim yaptıkları tarih ve saatte yapılacak sınava 4. ve 5. sınıflarla 8. 9. ve lise hazırlık sınıfı öğrencileri katılıyor. Deneyap atölyelerinin açıldığı illerden Kütahya'da da Gençlik Merkezi sınava ev sahipliği yapıyor. Matematik, fen, algoritma ve genel kültür bölümleri olmak üzere 40 sorudan oluşan sınav 100 dakika sürüyor. Kütahya'dan 1000'in üzerinde öğrencinin başvuru yaptığı sınava ilişkin Gençlik Merkezi Müdürü Ercan Şirin bilgi verdi.
Deney atölyeleri şu an 27 farklı ilde bu dönem itibariyle eğitimlerine başlayacak. İlimizden yaklaşık 1000 gencimiz başvuru gerçekleştirdi. 1000'i biraz daha aştık. 160 tane genci seçeceğiz ortaokul ve lise seviyesinde olmak kaydıyla. 4. 5. sınıf öğrencileri, 8. 9. sınıf öğrencileri ve hazırlık okuyan öğrenciler başvuru gerçekleştirebildi. Günde 4 seans halinde sınavlarımız var. Sabahleyin saat 9'da başlıyor. Akşam 18.40'a kadar 4 farklı seans halinde sınavlarımız devam edecek.
Öğrenciler e-sınav ve uygulama sınavı olmak üzere iki aşamayı başarıyla tamamladıktan sonra illerdeki Deneyap Teknoloji Atölyelerinde eğitim almaya hak kazanacak.
Uygulama sınavına tabi tutulacak gençler. Bu uygulama sınavından sonra tespit edilen 160 tane gencimiz 2 sene boyunca teorik eğitim alacaklar, 1 sene de uygulama eğitimi alacaklar. Bunun en sonunda nihai hedef tabii burada teknolojik anlamda donanımlı gençlerin yetişmesi yönünde eğitim alan yeni nesiller oluşturmak. Bu anlamda Gençlik Merkezi'nde kurulan 3 farklı sınıfımız var, atölyelerimiz var. Bu atölyelerde derslerimiz gerçekleştirilecek.
Ercan Şirin eğitimle birlikte gençlerin teknoloji alanında kendi becerilerini geliştirebileceğini söyledi.
Mesleki anlamda gençlerin tabii kendi hayalleri ve ilerideki planlamaları nasıl olur bilemiyoruz ama en azından bu anlamda kendilerini geliştirebilecekleri ki sınavda zaten bu alanda yetenekli gençler seçilmeye gayret ediliyor. O yetenekli olan gençlerin donanımları da bu sınavlar ve eğitimler sayesinde sağlandıktan sonra düşünüyorum ki gençler artık 3 senelik eğitimden sonra mesleki olarak da hayatlarını bu yöne çevirirler diye düşünüyorum açıkçası.